Ama böyle spontan gelişti aslında. Kadın erkek ilişkilerine dair sorularımızı birbirimize soracağız. Başlayalım mı?
Baş, erkeklerde kadınların ilgisini çeken üç şey söyle bana.
Ben söylüyorum. Öncelikle ayakkabılarının temiz olması önemli. Cool gözükmesi önemli. Konuşuyorsak eğer o ortamda asla labali olmaması gerekiyor. Yani aslında bu cool'la özdeştirebiliriz bunu. Ayakkabıları, cool tavrı, biraz da iletişimi kuvvetli olması lazım. Ben söylüyorum. Bir erkek bir kadının hayatında doğru bir kadın olduğuna ya da olacağına nasıl karar verir?
Bence karar veremez. Hemen karar veremez. Yani bu tanıma süreciyle ilgili bir şey. Tanıması lazım.
İkinci soruyu alalım.
Bir kadını bir erkekten bir anda soğutan bir davranış.
Bir kere bir yemeğe falan gittiğinde garsona yaklaşımı kabaysa direkt ben soğuyorum.
Yemeğe gitmediysen, yani öyle bir pozisyon olmadıysa seni soğutan bir davranış.
Geğiriyorsa da soğuyorum yani.
Kim öyle geğiren biri mi var ilk tanıştığında?
Yani birine karşı soğumanın bir sürü yöntemi var. İlk aklıma gelen bu.
Yani karşı tarafın yapabileceğini bir, bir şey yapabileceği bir şey söyle canım.
Konuşması.
Geğiren bir adam bile ilk herhalde e, bir kızın yanındayken ilk defa onu yapmaz. Bence. Öyle bir adam var Recep İvedik gibi ilk çıktığında geğirsin falan böyle.
Yani soğumanın bir sürü çeşidi vardır.
Tamam işte bir tanesini söyle. Yemeğe de gitmedim mesela.
Pis kokuyorsa buldum. Ağzı, nefesi ve kendi teri, yani temiz değilse. İkinci sorum. Erkekler kadınları kategoriye koyuyor mu?
Aa, neye koyuyor mu?
Kategoriye koyuyor musunuz?
Üç defa kategoride bakayım.
Kategori, kategori, kategori. Gori. <laughs> Siz erkekler kadınları kategorileştiriyor musunuz?
Evet, aslında koyuyoruz.
Neden peki? Neye göre kategoriye koyuyorsunuz o zaman?
Yani,
Hemen onu sorayım.
yani şöyle aklı başında biri biraz daha nasıl diyeyim işte aşifte mi? Biraz hafif hafif mi?
Oo.
Öyle yani.
Basit bir kız diyelim.
Aynen basit bir kız diye bence koyuluyor.
Evet, sıra sende.
Şimdi geliyor. Bir erkek ilk defa tanıştığı bir kadını nasıl etkiler? Yani aklında nasıl kalır? Çizgi bırakır orada, bir imza bırakır. Mesela.
Yalnız üçüncü soru tam tersi, biliyor musun? Bir kadın nasıl tavlanır? Güzel. Şimdi senin soruna cevap vereyim. Düşünceli erkekler her zaman bir tık önde. Çünkü erkeklerin genel tavrında bir kaba olma durumu var. Bir de kibar olmaya çalışıp böyle saçma sapan kibarlık yapmaya çalışırken de rezil olanlar var. Gerçekten öyle olan fark ediliyor. Yani bir kaba bir de kibar olmaya çalışan e, ama olmayan tipler.
Nazik. Kibar ve nazik.
Evet. Kibar ve nazik olan erkek her zaman daha böyle akılda kalıcı.
Olabiliyor.
Olur diyorsun.
Hı hı.
Kolunu mu çekiştiriyordu böyle?
Tik, tik olan hareketler olmaması lazım. Böyle falan ağzını şapırdatmamalı.
Nasıl?
Bir de gerçekten bazı erkekleri biri geçiyor böyle bir süzme durumu var. Süzen erkekleri de sevmiyorum galiba ben ya. O bir alışkanlık. Çok kızıyorum. Yaş, yaşı geçmiş amcalar bile yapıyor yani bunu. Sevmiyorum. Yani kibar erkek dedim. Ben soruyorum sana.
Evet, gelsin bakalım.
Bir kadın sence nasıl tavlanır? Yani en iyi tavlama yöntemleri. Hadi bakalım.
Bir kadın nasıl tavlanır? Ben böyle bir şeyin olduğuna çok inanmıyorum. Bunun dönemleri var mesela.
<laughs> Nasıl?
Yani şöyle, bir kadın istediği bir erkeği elde edebilir.
Evet.
Ama bir erkek istediği bir kadını elde edemez. Ne kadar yakışıklı da olsa bence elde edemez. Çünkü dönem dönem bazı durumlar var. Mesela bazı kadınlar o an duygusal boşlukta oluyor. Bazılarının sevgilisi oluyor. Bazıları yeni bir şeyden çıkmış, bir şey istememiş oluyor.
Evet.
Yani şimdi o kadına naziklik dedin ya, nazik davranırsın ama eee, bir şey olmaz. Ama atıyorum üç ay sonra o kadına nazik davranırsın, bir şey olur. Bir erkek genel anlamda hep şeydir ya böyle, her kadınla birlikte olmak bizim toplumumuzda böyle bir e, madalyalarına madalya eklemektir ya.
Maalesef.
O nedenle güzeldi, çirkindi, iyiydi, kötüydü. Güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder? <laughs> Deli gibi sevmek ruhumuzda var diyor ya.
İçince, iki kadeh içince zaten hepsi aynı.
<laughs> Bir şey var, bir kese kağıdı var. Bir de az vodka var ya.
Tamam, benim sorum bitti. Ben üç tane hazırlayacağımızı düşünmüştüm.
Tamam, o zaman benim dördüncü olsun. Kadın her istediği erkeği elde eder mi?
Hemcinslerimin çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Kadın isterse çabalar, senelerini harcar, emek verir ve şimdi olmasa bile eninde sonunda istediğine ulaşır. Eğer bir kadın kafasına gerçekten taktıysa elde eder.
Yani ben de dahil.
Herkes dahil. Senin gibi zor elde edilebileceğini düşünen bir erkek varsa bu durumda da mesela bir bayan şunu yapabilir. İş ortamına dahil olabilir. Bir şekilde kesiştirir kendini. Sevgili olursun olmazsın, takılırsın takılmazsın ama o kadının hedefinde sen diyalogta olmak varsa bir şekilde seninle diyaloğa geçer.
Peki bir soru daha sorayım mı o zaman?
Hayır hayır, zaten fazladan iki soru sordum. Bitirelim bence videomuzu.
İyi, o zaman.
Sevgiler, görüşmek üzere. Hoşçakalın.